Bir yargıcın feryadı mahkeme duvarlarının arasında yankılanıp ve son buluyor. Cumhuriyet tarihimizde karşılaştığımız ender yargı kararlarından birisi.
Eski Zonguldak hakimiyim. on beş Temmuz bahane edilerek tek satır savunma alınmaksızın ihraç edilen dört bin beş yüz hakimden birisiyim.
Fazla indirme be ya.
Arkadaşlar darbeye karşıyız. Darbeye destek olanlara da karşıyız. Bu işlere hiç bilgimiz yok.
Bu yargıya yapılmış bir kumpastır. Darbe bahane edilerek yargıya kumpas kuruluyor. Başka türlü bu kadar hakim savcı gözaltına alınamaz. Senin babandır vatan haini lan. Vatan haini. Pezevenk senin babandır vatan haini. Ahmak, ahmak. Allah var gam yok. Yaşasın zalimler için cehennem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Evet, Sayın Hakim Kemal Karanfil'le ikinci yayınımız. Bu e, aslında bu video benim çok uzun zamandır yapmayı düşündüğüm e, bir videoydu. E, Kemal Karanfil'in sosyal medyaya düşmüş bir e, viral olmuş, çok izlenmiş. Hatta bazılarının alttaki yorumlara bakmıştım, e, içimizin yağı eridi, e, helal olsun sana dedikleri bir videosu var. E, tahmin ediyorum o video e, gözaltına alınma aşamasındaki bir video, aşağı yukarı bir dakikalık vesaire. Bu videonun içerisine de e, o videoyu da ekleyeceğiz. Bilmeyenler, görmemiş olanlar bu zamana kadar onlar da görmüş olurlar. O videonun, e, o kaydın, o yayının e, hikayesini soracağım Kemal Bey'e. E, bu yayınımızın tamamen o videoyla alakalı. E, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Erdem Bey.
Sağ olun. E, videonun hikayesini sormak istiyorum. E, öncesini, o günü ve sonrasını e, bize anlatırsanız çok sevinirim.
Evet.
O günü iyi hatırlıyorum. on dokuz on dokuz Temmuz iki bin on altıydı. on beş Temmuz akşamı biliyorsunuz maalesef e, biz de Türkiye'deki milyonlar gibi her şeyden habersiz bir şekilde evimizde daha iki üç saat geçmeden polisler gözaltı için geldiler.
Çok özür dilerim.
Hayırdır dedik.
Çok özür dilerim. Benim aklımda kalan, Eskişehir'de suç ceza hakimiydiniz. Ee, suç ceza hakimliği ile ilgili olarak anayasaya aykırıdır iddiasında bulunmuştunuz. on beş Temmuz'dan çok öncesinde bahsediyorum. Sonrasında e, o başvurunuz üzerine yanlış hatırlamıyorsam lütfen düzeltin. E, sizi tayininizi çıkardılar ve başka bir yere gittiniz. Oranın neresi olduğunu hatırlayamadım şu anda.
Evet.
Siz oradan mı gözaltına aldılar?
Evet, dediğiniz gibi beni Eskişehir'de proje sulh ceza hakimliğine hakimliğine görevlendirdiler. Bir nolu sulh ceza hakimi. Fakat bu sulh ceza hakimliği yasasının çok tehlikeli olduğunu gördüm. Çünkü Eskişehir'de altı sulh ceza hakimiydik önceden. E, Tüm bu yetkileri sadece iki hakime verdiler. Kapalı bir devre. Benim verdiğim karara hemen yan odamdaki arkadaşım, sabah akşam beraber oturduğumuz arkadaşım kararları itiraza bağlayacaktı. İstanbul'da otuza yakın e, sulh ceza hakiminin verdiği işi sadece üç dört hakime verdiler. Böyle kapalı devre bir yapıydı.
Evet.
Bir de itirazlar asli cezaya değil, yine kendi arasındaki hemen yan komşusu sulh ceza yapılacaktı. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürünce bizi alıp sürgün ettiler Zonguldak'a. on beş Temmuz'da Zonguldak'ta yakalandık. İşte biz de her şeyden
Asyap'ta mı? Nereye göndermişlerdi?
Zonguldak, Zonguldak.
Zonguldak'ta ne mahkemeniz neydi?
Ha, mahkememi tabii değiştirdiler. Asliye hukuk, yani ceza hakimi değil de asliye hukuk e, yetkisi verdiler.
Evet.
Yetmedi, bir de icra hukuk, icra ceza.
Hı hı.
E, şimdi o akşam ben normal erken yatarım. E, beni tanıyanlar bilir. on on bir gibi en geç yatarım. Hafta sonu biz şeye gidecektik. E, Çanakkale, çocukları Çanakkale'ye şehitliğine götüreyim istiyordum. Çünkü çok istiyorlardı. Geçerken de yol üstünde arkadaşım Avukat Cahit Bey'e uğrayacaktık Kocaeli'de. Akşam aradım, dedim yarın geleceğiz, müsait misin? Dedi ki ya baş, baş göz üstüne, evet gel, fakat neler oluyor neler oluyor dedim. Ben çünkü çok televizyon izlemem. Televizyonla çok aram yok. Ee, dedi ki bir aç televizyonu, açtım, köprü tutulmuş. Normal diğer yayınlarına devam ediyorlardı fakat sadece T R T'de galiba alt geçit işte İstanbul Boğaziçi'nde köprü tutuldu falan. Yani bana biraz e, anormal geldi. Normal bir durum gelmedi.
E, terör saldırısı vesaire diye düşünüp uyudum. Fakat geceleyin saat bir, e, yok ertesi gün. Ertesi gün çocukları parka götürdüm. Gezdirmeye götürdüm. Yani Kocaeli'ne gitmekten vazgeçtik. Akşam gelip uyuduğumuzda bu sefer polisler geldiler. Kapıyı tıkladılar. Efendim işte Ankara Başsavcılığından hakkınızda gözaltı kararı var.
on altı Temmuz.
on altı Temmuz akşamı.
Evet.
Kendileri de işin saçmalığının farkındaydılar. Çünkü başları öne eğikti. Bir hakim savcının gözaltına alınma ve yakalanma koşulları iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler Savcılar Kanunu'nda belirtilmiş. Ancak ağır cezalık suçüstü halinde ancak gözaltı yapabilirsiniz, üstünü arayabilirsiniz. Bunun dışında aynı milletvekili gibi dokunulmazlığı var. Ne kağıdınızı göster dedim. Kağıda baktım, bir fotokopi. E, delil yok, hiçbir şey yok. İşte anayasal düzene bilmem ne falan falan kişilerin yakalanmasının sağlanması. Ve bu kararı veren de benim devrem. Yani maalesef benim aynı devrem, aynı okulda okuduğum bir kişi. Ama o dönemde de M G B'nin yurtlarında kalan bir çocuktum. Neyse bizi gözaltına, yani bunlar emir kulu, dirensek ne olacak? Çünkü ülkede kaos ortamı oluşturmuş maksustan bizleri gözaltına almak için. Direnmedim haliyle ama çocuklar çok kötü oldular garibim. Ee, benim küçük oğlum, en küçük oğlum da üç dört yaşındaydı. Bayağı bir ağladı çocuklar, hıçkırıkları falan. Dedim ki her çocuk e, yavrularım işte ben mutfağa aldım onları. Şimdiye kadar başınızı önünüze eğdirecek hiçbir şey yapmadım, rahat olun. Biraz onları sakinleştirdim. Gittik. Üç gün nezarette kaldık. Nezaretten sonra işte o e, bizi sorgu için adliye getirdiler. Ama adliye getirildiğimiz gün sanki her şey planlanmıştı. Böyle e, medya haber verilmiş, şakşakçı takımı, troll takımı oraya yerleştirilmiş. Hani yirmi üç Nisan ve on dokuz Mayıs etkinliklerinde nasıl hani törenler düzenlenir, bando takımı bilmem e, işte gaziler geçidi vesaire, ilkokul, ortaokullar şeyler böyle resmi geçit törenleri yaparlar ya. Adeta e, bu on beş Temmuz'u planlayanlar toplumda algıyı, yani e, böyle vatan bayrak ezan sanki düşmanlarıymışız gibi bir algı oluşturmak için oradan geçerken arkadaşlarım minibüsten indiriliyorlar. Bilerek uzakta indirdiler. Böyle görüntü almak için. Normalde masumiyet karinesi gereği, halbuki arka bir kapı vardı. Hiç kimsenin göremeyeceği, oradan koymaları gerekirken bizi uzakta indirdiler. İtiraz etmemize rağmen bir sonuç alamadık.
E, ve tüm medya orada konumlanmış. Şak şakta takımı e, provokatörler bağırmaya başladı. İşte vatan hainleri, e, bilmem bayrağı indirme, bayrağı indirme, ezanı susturmaya utanmıyor musunuz, indirecek misiniz gibi saçma sapan şeyler. <laughs> Yani oradan geçenler hakim savcı, bunun yani ne alakası var Zonguldak gibi bir yerde, halbuki hiçbir şey olmamış, olay olmamış. Ee, neredeyse adliyenin tümünü gözaltına almışlar. Çünkü orası sürgün yeriydi.
O, o görüntü adliyenin girişi mi?
Adam adliyenin girişi maalesef
on dokuz Temmuz'du değil mi?
on dokuz Temmuz'du.
Evet. E, şey,
Ne yazık ha, ne yazık ki o küfür eden, hakaret edenin kaydını bulamadım. Onu bulsam inşallah ileride bulurum. Onun onu konuşturtmak isterim. Yani sana bu talimatı kim verdi? Mutlaka onlar o talimatı vermişlerdir. Ceplerine para konmuştur.
yani özel olduğu belli değil mi?
Yoksa beni beni tanıyan efendim
Usta, gelenlerin oradaki o küfür edenlerin, o bağıranların özel olduğu belli yani.
belli yani normalde medya onları da çekmiştir ama hmm, o, o kısmı yayınlamadılar. Yani bize o küfür edenleri değil de daha çok bizi çekiyorlardı.
Evet.
İşte bayrağı indirecek misiniz, ezanı susturacak mısınız gibi salak salak şeyler. Onu söyleyen kişi belki hayatında bir kere namaz kılmamıştır. Bir de küfür etti işte pezevenkler falan diye. Tabii Kemal Karanfil durur mu? Ben zaten e, zaten fitil olmuşum. Suçsuz yere üç gün gözaltı, altı tane hakim savcıyı, bir kişilik nezarethaneye, iki kişilik yani balık sırtı neredeyse, böyle geceleyin yatak yok, bir şey yok. Ee, ancak böyle istiflenmiş bir şekilde bizi tuttular orada. Su e, su istedik. Hani dediler bunlara su bile yok. Ee, su vermediler. Bir polis vardı, rica ettik. Paramızla gönderdik. Su aldı bize sağ olsun. Yani normalde doğru düzgün yemek bile vermediler bize. Sabahleyin böyle bir tane reçel, bir ekmek, yani tüm şeyimiz oydu. Oradan geçerken işte küfür edince, vatan haini bilmem ne deyince işte o sözü yapıştırdım. Senin baban da vatan haini. Ahmak, en sonunda da söyledim. Ama ağzımı kapattı birisi. Bizi götüren polise bunu gözaltına alın. Gözaltına almanızı istiyorum. Bize hakaret etti falan. Tamam işte tamam gözaltına alacağız dedi ama maalesef almadılar. Normalde onun tespit edilmesini istemiştim. Tabii o hengamede onları şey yapmadılar. Dikkate almadılar.
Sizin o tepkiniz üzerine polislerin size karşı bir e, kötü muamelesi oldu mu?
Yok. Yani ne tabii şansımız kendi adliyemizdi yani kendi adliyemizde görev yaptığımız yerdeydi ki bize az buçuk bir saygıları vardı yine.
Hı
Polisler bize kötü davranmadılar, Allah var. Hele e, sorgu sürecinde bizi dinlediklerinde böyle bayağı bir başlarını önüne eğmişlerdi. Yani onlar da tabii duydukları haberlerden herhalde bizlere hani kafalarında bir şeyler oluşmuş, oluşturulmuştu.
hı.
Bizi dinleyince yani bu bizim suçsuz olduğumuzu gördükleri için böyle bayağı onlar da üzülmüşlerdi. Bize karşı bir şeyleri olmadı. Ee, ben tam tersine o polislerin polislerin üzerine gidip bunu gözaltına alın, e, şikayetçiyim bundan diye şey yaptım. Tamam hakim bey halledeceğiz falan dediler ama ne oldu bilmiyorum.
Evet.
Sabahleyin sonra sorgu tabii kasıtlı olarak gece on ikiye kadar beklettiler. Yorgun argın bizi sorguya çıkardılar. Sabah altı gibi olduğunda avukatım bana dedi gel bakayım bak televizyonlara çıkmışsın. Onu dinledik bayağı bir e, güldük. E, ondan sonra Mero viral olmuş bizden sonra. İnsanlar tabii bazıları bu tepkiyi veremeyi, verememişlerdi. E, veremedikleri için en azından başkalarının vermiş olması haliyle yüreğinin yağlarını eritmiş.
Evet.
Normalde küfür eden biri değilim. E, öz kardeşim bile e, kırk yaşında ya dedi ben kırk yıldır abimden bir tane bir küfür işitmedim. <laughs> Yani ilk, ilk defa işitiyorum. Bize zorla o gün küfür ettirdiler şikayetçiler.
Evet. Hiç e, alışık olmadığımız, hiç e, tahayyül etmediğimiz e, şeylere maruz kaldık. E, o da tabii ister istemez bir yerde patlak veriyor. Sizde de o patlak vermiş haklı olarak e, ağzınızı e, şey yapmışsınız, e, açmak zorunda kalmışsınız. O kişiye de ağzının payını vermişsiniz diyelim. E, bu
Ya Erdem Bey en çok en çok ağrımıza dokunan yani Ankara'da görev yaparken e, Kızılay'ın ortasında dikilen ağaçların günden güne böyle o zaman Melih Gökçek'ti belediye başkanı. Ağaçlar yeni dikilmiş. Tabii sulamazsan ne oluyor? Böyle pörsüyor. Öldü ölecek. Tabii her gün oradan geçiyorum. Ağaçlara bakıyorum. Ölecekler. İçim gidiyor. Arıyorum belediyeyi gelmiyorlar. Baktım o yeni fidanlar bir de bunlar büyük para en az beş altı yaşında fidanlar. Ta yurt dışından getirtiyorlar. Ee, Kızılay'ın hemen göbeğinde meclisin karşısında e, Melih Gökçek'in ekibi gelmeyince sabah altıda dedim valla o ağaçlar ölmemesi lazım. O zaman Şahin marka bir arabam var. Arkasına su bidonlarını dök, doldurdum. E, kazmayı, küreği aldım. Sabahın altısına dedim kimse yokken gideyim onları sulayayım. Gittim. E, meclisin oraya park ettim arabamı ama her taraf tabii asker biliyorsunuz. Meclisin korumaları var o zaman. E, asker düdük çaldı. Hmm, Yasak park etme diye. Ben de tabii Kemal Karanfil durur mu? O ağaçlar ölecek. Belediye belediye dedim. Belediye deyince tamam dedi. Gittim o ağaçların diplerini bir güzel böyle açtım. Çünkü e, normal bir yeni dikilen ağacın etrafına su içecek şekilde oyuk yapılması lazım. Yapılmamış. Uzaktan arazözle su püskürtüyorlar. Su kayıp gidiyor tabii. Ağaç onu ememiyor kökleri. Onu bir, onları bir güzel suladım. Geçtim. Ee, yani sokaktaki ağaca bile merhamet eden e, bu kadar duyarlı kaç tane insan var? Bizler böyle ülkemiz için çırpınırken kalkıp bize böyle bir iftira atılması insan çok ağrına gidiyor tabii.
Evet.
Vatan haini bilmem ne. Ya onu söyleyen insan Allah bilir hayatında belki boynu kadar sabıkası var ama bizim biz siz bilirsiniz mecbur olmadığımız halde evimize dosya götürdük. Hafta sonu gidip çalışırdık.
Evet.
Adalet gecikmesin diye. Yani hiç e, söylenmeyecek şey sen vatan haini dediğin zaman o adama işte <laughs> şalterleri attırırsın. Kemal Karanfil sana e, aynısını yapıştırır. Senin babandır dedi.
Eyvallah.
Ya
Eyvallah. Gayet güzel söylediniz. Evet, o meşhur e, videonun, e, viral olmuş videonun hikayesini e, bizzat e, olayın kahramanından dinlemiş olduk. E, Hakim Kemal Karanfil'den ağzınıza sağlık diyelim. Hem bugün için hem o gün için ağzınıza sağlık. İşte e, çiçek gibi insanları kırdınız, bahçeleriniz bahar görmesin sözü boşuna söylenmiyor. Burada biz de tekrar onu e, söylemiş olalım. Bahçeleriniz bahar görmesin. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa yayını bitirmek isterim.
ben teşekkür ediyorum. Sadece Türkiye'deki halen görev yapan hakim ve savcılara e, sizin aracınızla seslenmek istiyorum. Bu hayat geçici. E, yani bu makamlar, bakın e, Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca emekli oluyor yaş haddinden dolayı. Ve o kürsüde olup emekli olan nice insanlar var. Öbür dünyaya ah ile gitmeyin. E, hukuka aykırı olan şey Allah katında da büyük bir günahtır ve kul hakkıdır. Yani birilerinin dolduruşuyla yasal ve rutin faaliyetleri suç sayarak on binlerce insana çektirdiğiniz eza ve cefa mahşer gününde sizden mutlaka hesabı sorulur ve Cenab-ı Allah diyor ki bana kul hakkıyla gelmeyin. Yani Allah'tan korkun. Liderler geçici, bu hayat geçici. Bakın çoğunuz yani o kürsülerde oturanlar kırk elli yaşlarında. Hatta daha bu süreç geçmeden vefat eden öbür tarafa giden insanlar oldu, hakimler oldu.
Allah'tan korkun, adil olun. Bakın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bile kendi literatürlerinde ne diyorlar? Gavur diyorlar onlara. Bu adamlar, gavur dedikleri insanlar ya insaf, kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesini ihlal ediyorsunuz. Böyle suç olamaz dediler genel kurulda. Yani buna rağmen halen hastaya, yaşlıya, kadına, yüzde doksan yedi engelli insanlara zulmetmeyi bırakın. İnanın zulmederseniz bu sizin aleyhinize olur. Yani kendi kendinizi yakmış olursunuz. Ebedi hayatınızı mahvedersiniz. Hatanın neresinden dönülürse kardır. Allah tövbeleri kabul eder. Yani bari bu süreçten sonra yapmayın, tövbe istiğfar edin. Belki Allah azabınızı hafifletir. Belki sizi affeder. Etkin pişmanlıkta bulunursanız ya baskı altında kalmıştık vesaire derseniz yapmayın, etmeyin demek istiyorum bunlara.
Evet, görevdeki hakim ve savcılara e, Hakim Kemal Karanfil'in e, mesajını da iletmiş olduk. İnşallah duyarlar, inşallah kendilerine gelirler. İnşallah siyasetin köpeği olmaktan vazgeçerler. Ünlü düşünür Doğu Perinçek'in söylediği üzere e, biz de onlara bu sözlerle e, tekrar ulaşmaya çalıştık. Tekrar teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için. Erdem Gençay YouTube kanalıma abone olup videolarımızı izleyip beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.